Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle doktor hallerine bakıyoruz. TRT Çocuk Kahramanları İbi gördüğünüz gibi. Şimdi Pırıl'a bakıyoruz arkadaşlar. Pırıl gördüğünüz gibi hastaya nem var dayı diyor. Ve şimdi Emiray ve arkadaşlar Vikinglerden bir karakter. Hatırlayamadım ismini, yazabilirseniz yorumlara öğrenebiliriz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Akın da bir çocuğa bakıyor. Çocuk doktor olmuş, çocuk uzmanı. Evet arkadaşlar, Bulmaca Kulesi'nden bir arkadaşımız bu da. Bunun da ismini bilmiyorum. Evet, bu da Müge. Müge doktor olmuş ve bir hastasına bakıyor. Yanında yardımcısı hemşire var. Ve şimdi arkadaşlar yine Vikinglerden bir karakter. Bunun adını bilmiyorum. Bize yine yapacak galiba. Evet, Doktor Elif gördüğünüz gibi. Bu Elif karakteri görüyorsunuz. Şimdi Hayri tabii ki uzman profesör doktor Hayri olmuş arkadaşlar. Aslan da doktora, daha doğrusu hasta diyor doktora. Neyin var doktor diye Aslan'a. Evet bakalım Uzay nasıl bir doktor? Dur diyor. Uzay hasta olmuş arkadaşlar. Doktor değil, doktorun muayene oluyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.